Bakına bakma sultanım, on sekiz yaşına ey, değmiş gibiyim, değmiş gibiyim. Belki senden üç beş yaşlıyım ama ey, zincire vurulmuş aslan gibiyim. Belki sizden üç beş yaşlıyım ama ey, zincire vurulmuş deli gibiyim. Sen küçüksün sevda nedir bilmezsin. Şımartmışlar seni, hatır kırarsın, gönül yıkarsın. Ah seni sevdim desem bir sen belki kızarsın. Ondandır karşında dilsiz gibiyim. Ah seni sevdim desem yar yar belki kızarsın. Ondandır karşında deli gibiyim. Dovanayım dönmem ölüm olsa da ey, güzel odur gönül. Kimi seversen, kimi seversen. Cümle alem bana yar yar karşı koysa da acaba ben senden vazgeçer miyim?
Senden senden vazgeçer miyim?
Cümle alem bana yar yar kurşun sıksa da edelim. Acaba ben senden senden sizlerden vazgeçer miyim?
Vazgeçer miyim?